Herkese selam arkadaşlar. Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Highstreet Metaverse evreni için Binance'in düzenlediği yeni NFT ön satışına nasıl katılırız? Bunu hep birlikte öğreneceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bildirimler ikonuna tıklayarak bizlerden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Eğer hala bir Binance hesabınız yoksa açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak %20 indirimli şekilde kaydolabilirsiniz arkadaşlar. Gelin hızlıca Highstreet'in web sitesini inceleyerek videoya başlayalım. Highstreet fiziksel ve dijital dünyaları yepyeni bir MMORPG ile birleştiriyor. Unity ve blockchain teknolojisi ile yerel olarak inşa edilen Highstreet gerçek ürünleri oyun içi öğelere dönüştürerek ek yardımcı programlarla bizlere sunuyor arkadaşlar. Hemen aşağı taraflara indiğimizde Highstreet'in şu an mevcut olduğu borsaları görüyoruz. Burada Binance, PancakeSwap ve Uniswap bizi karşılıyor arkadaşlar. Birazcık daha aşağı indiğimizde ise yatırımcıları bizleri karşılıyor. Burada gördüğünüz gibi HTC bizi karşılıyor. Huobi Ventures bizi karşılıyor. Gerçekten çok güzel isimler bizi karşılıyor arkadaşlar. Burada Animoca Brands var. Binance Labs var. Gördüğünüz gibi destekçileri de oldukça başarılı arkadaşlar. Hemen Binance'in sayfasına dönelim isterseniz Highstreet ile ilgili. Evet, Binance'in Highstreet sayfasına geldiğimizde ise aşağı taraflara inerek sizlere Highstreet hakkında açıklamalar yapmak istiyorum. Highstreet World bölgelerin markalarla işbirliği içinde oluşturulduğu ticaret merkezli bir MMORPG'dir arkadaşlar. Her bölge oyuncuların bölgenin ekonomik büyümesinde yer alabileceği ve pasif gelir elde edebileceği evleri içeriyor. Highstreet'in IHO'sunda yer alan ilk bölge Highstreet City'dir arkadaşlar. Ve bunu kısa bir süre sonra Binance Beach, Republic Realm, Avax Alps ve Animoca Archipelago izleyecektir. Gelecekteki bölgeler hem kripto hem de geleneksel markalarla ortakları da yansıtacaktır arkadaşlar. Highstreet'in dediğine göre oyuncular Highstreet World'de görevleri tamamlayarak ve canavarla savaşarak High Token kazanabilecekler. Ayrıca Solarium gibi evlere ve gelecekte araziye sahip olarak pasif gelir elde edebilecekler arkadaşlar Highstreet sayesinde. Hemen satış detaylarına gelelim, NFT satış detaylarına. Satış detaylarına geldiğimizde gördüğünüz gibi çıkarılan toplam NFT sayısının 2000 adet olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve birim satış fiyatının 50 High olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Kullanıcı başına alım adedi ise 4 biletten oluşuyor. Bunları hemen sizlere detaylıca açıklayayım. Biz bir bilet için 50 hike tutmak zorundayız arkadaşlar. 50 hike ile bir bilete sahip oluyoruz kısaca. Şu an bir hike'ın fiyatı hemen göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi 6 dolar diyelim. Biz bir bileti toplamda 300 dolara alabileceğiz arkadaşlar. Ve kişi başı maksimum 4 bilet alabiliyoruz arkadaşlar. Ve hazırlık kısmının 7 Şubat Türkiye saatiyle gece 3'te başladığını görüyoruz arkadaşlar. Hazırlık ve katılım arasında hesabımızda günlük ortalama 0.1 BNB tutmak zorundayız arkadaşlar. Buradaki çekilişe katılmak için. Katılım 9 Şubat Türkiye saatiyle gece 5'te başlıyor arkadaşlar. Tekrardan hatırlatayım. Katılım ile hazırlık arasında hesabımızda günlük ortalama 0.1 BNB tutmak zorundayız. Bunu tekrardan üstüne basmak istiyorum. Ve bilet hesaplamaları 10 Şubat Türkiye saatiyle gece 12'de başlıyor arkadaşlar. Hesaplamalardan sonra dağıtım ise 10 Şubat gece 3'te başlayacak arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim, biz diyelim ki 4 bilet aldık, 4'üne de çıkmak zorunda değil. Alınan tüm biletler bir havuz içinde birikiyor ve çekiliş usulü açıklanıyor arkadaşlar. Hemen bir örnek verelim. Biz diyelim ki 4 bilet aldık ve hiçbirine çıkmadı. Bizim biletlerimiz, yani bizim hike'larımız boşa mı gidecek? Hayır arkadaşlar, boşa gitmeyecek, merak etmeyin. Size yatırdığınız hike'lar geri iade edilecekler eğer sizlere bilet çıkmazsa. Evet arkadaşlar, satış detayları da böyle. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Çünkü sizlere bir an önce sunmak istiyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bildirimler kısmına tıklayarak bizlerden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.